Onlarsız hayat düşünülemez. Hayatımızın her anında onların emeği var. Güçlü yarınlar, güçlü kadınların eseridir. Beş nesildir kuşaktan kuşağa hep daha iyi olmayı hedefleyen Namet, kırk bir Kadın, kırk bir Başarı Hikayesini sunar. Arzu Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Emek Partisi Kocaeli Genel Başkan Yardımcısı görevindesiniz. Biz sizi tanıyoruz ama ekran karşısında sizinle ilk kez tanışanlar için kısaca Arzu Erkan kimdir anlatabilir misiniz?
Tabii ki öncelikle bütün Kocaeli kadınların sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutlayarak başlamak istiyorum. Yaklaşık yirmi yıldır Kocaeli'nde ikamet ediyorum. Uzun yıllar, üç dönem boyunca Kocaeli'nde Emek Partisi İl Başkanlığı görevini sürdürdüm. Şimdi Genel Başkan Yardımcısı olarak görev alıyorum. Aynı zamanda gazeteciyim. Bu kentte işçi sendika haberleri yapıyorum. Çok uzun yıllardır da bu kentte işçilerin, özellikle de kadın işçilerin yaşadığı sorun, sıkıntılar, verdikleri mücadeleyi tüm Türkiye'ye duyurmak için bir çaba içerisindeyim.
Peki tam da çalıştığınız sektörde, yani gazetecilikte, basın yayın sektöründe bir kadın olmak ve siyasette bir kadın olmak nasıl bir duygu, nasıl ödülleri ve zorlukları olan bir iş?
Evet, siyasette tabii erkekleri görmeye çok alışık toplum. Kocaeli'de böyle. Ben ilk il başkanı olduğumda tabii çok daha genç yaşlarda bu görevi sürdürmeye başlamıştım. Dolayısıyla da tabii bir kadın olarak, bir genç bir kadın olarak bir iddiayla bir siyasi partinin il başkanlığı görevini sürdürmeye çalışmak beraberinde bir dizi ön yargıyı da getiriyor. Siz bunu hissediyorsunuz, siz bunu size hissettiriyorlar demek aslında çok yanlış olmaz.
Evet.
E, Memleketteki herhangi bir politik gündem, herhangi bir ekonomik gündem karşısında vereceğiniz yanıtlar doğrudan bizzat emekçiler içerisinde sürdürdüğünüz faaliyetin kendisinin ortaya çıkardıkları çokça sorgulanıyor. Çünkü maalesef ki siyasette özellikle de yönetici görevlerde kadınların temsiliyeti çok sınırlı, çok az sayıda kadın arkadaş var. Özellikle benim il başkanlığı yaptığım dönemde tek kadın il başkanı bendim. Böyle olunca erkek siyasetçilerin arasında Onlarla her anlamda bir mücadeleyle aslında kendinizi var etmeye çalışıyorsunuz. Hem bir kadın olarak, bir kişi olarak var etmeye çalışıyorsunuz. Hem de aynı zamanda politik sözünüzün bu hengame içerisinde duyulmasına gayret etmeye çalışıyorsunuz. Tabii ki bunun yarattığı çokça güçlük oldu. Ama bu güçlükleri yine kadınların dayanışmasıyla, yine yan yana omuz omuza olmasıyla aşabildik. Aynı şey mesleğimiz açısından da geçerli. Çünkü şöyle çok dezavantajlıyız biz. Ben de anneyim, başka pek çok kadın arkadaşım gibi. Bir taraftan annelik, bir taraftan mesleğinizi yerine getirirken hep siz dezavantajlı konumlandırılıyorsunuz.
İş hayatı.
Bütün bunları aşma çabası da çok kolay olmuyor tabii ki.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Çok detaylı bir cevaptı. Hakikaten e, en azından e, hani bazen bazı mesleklerde daha kolay olmasını umut ediyoruz ama e, işin hiçbir zaman kolay olmadığını ispatlıyor bu röportajlarımız. Peki kadın olmayı e, üç kelimeyle sınırlandırsanız hangi kelimeleri öne çıkarırdınız gibi bir sorumuz var. Bunu tanımlama gibi düşünelim. Hangi üç kelime aklınıza gelir ilk olarak?
E, direnç,
Hı hı.
kararlılık ve mücadele.
Peki kadın ve emek desek neler söylemek istersiniz?
Aslında bu tanımlamaların kendisinde gizli diye düşünüyorum. Çünkü kadın emeği hep ikincil emek olarak görüldü. Kadının elde ettiği gelir, eğer istihdamda yer alma şansına erişebilmişse hep eve ek gelir olarak görüldüğü için de kendisiyle aynı işi yapan erkeklerden daha az ücretler aldı kadınlar. Maalesef bu hep böyle. sekiz Mart'ı ortaya çıkaran koşullar açısından bakarsak bu yüzyıllar önce de böyleydi. Kadınlar eşit işe eşit ücret e, mücadelesi sürdürdüler. E, çalışma sürelerinin kısaltılması mücadelesi sürdürdüler. Oy hakkı mücadelesinden bugüne gelirken e, aslına bakarsanız biz hala iki bin yirmi beşin sekiz Mart'ında da e, aynı taleplerle e, mücadele ediyoruz. Ee, özellikle de iki bin yirmi beş yılı e, Mehmet Şimşek eliyle sürdürülen orta vadeli programla tüm ücretlerin baskılandığı, düşük ücretlerin dayatıldığı, esnek ve güvencesiz çalışmanın yaygınlaştırılacağının ifade edildiği bir programla yüz yüze kadınlar, karşı karşıya kadınlar. Böyle olunca da e, evet, kadın emeği çok daha ucuz. E, şimdi örneğin ev yaşamı ile iş yaşamının uyumlaştırılması adı altında kadınlara reva görülen şeyin kendisi de güvencesiz koşullarda esnek çalıştırma biçimleri adı altında çalıştırılmak oluyor. Dolayısıyla da aslında güvenceli iş, tam zamanlı çalışma, aynı zamanda da sendikalı, örgütlü, toplu iş sözleşmeli koşullara erişme mücadelesi iki bin yirmi beşin bence En temel mücadelelerinden bir tanesi. Geride bıraktığımız iki bin yirmi dört yılı içerisinde gerçekleşen en az yirmi üç fabrikadaki grev ve direniş de aslında kadınların e, tüm bu koşullara itirazını gösteriyor diye düşünüyorum.
Kadın emeği ve kadının e, emekle bir şey başarması çok önemli. E, kadınların başarı hikayelerini aktarmak için yapıyoruz bu röportajları. E, ben sizin e, o unutamadığınız başarı hikayenizi ya da başardım dediğiniz anı bizimle paylaşmanızı istesem.
Şimdi kadın emeği konuşunca e, ben e, gazetecilik mesleğine başlamadan önce zaten ifade etmiştim, ağırlıklı olarak da işçi sendika haberleri yapıyorum son yirmi yıldır diye. E, ben de işçilik yaptım. E, benim hayat hikayemde kırılma noktalarından biridir bu. Metal iş kolunda bir iş yerinde kalite güvence sorumlusu olarak çalışırken asgari ücret seviyesinde ücretlere ve işçilerin, kadın işçilerin o fabrikada işin yürütümü sırasında söz sahibi olmamasına, yok sayılmasına itiraz ederek sendikalaştık. Birleşik Metal İş Sendikası'nda örgütlendik ve ben de arkadaşlarımın oylarıyla Birleşik Metal İş Sendikası'nın o dönemki o fabrikadaki iş yeri temsilcilerinden biriydim. Sendikalaşmak kolay değil.
Hmm.
Yani sendikalaştığınız için sendikaya üye olmak anayasal bir hak ama o anayasal hakkın kullanımının önünde çok büyük engeller var. Ben iş yeri temsilcisiyken işten atılan e, işçilerden biriyim. E, benim için kırılma anı e, ve hayatımda en önemli anlardan bir tanesi, e, işverenin sendikalaşmayı engellemek üzere bir grup işçi arkadaşımızı e, işten atma girişimine karşı bütün bir fabrika olarak birleşerek iş durdurduğumuz, atılan işçileri geri aldırdığımız, işverenin sendikayı kabul etmek zorunda kaldığı ve e, sendika şube başkanını yemekhaneye toplayarak artık biz sizin sendika hakkınıza saygı göstereceğiz dediği andı. Bunu e, işçiler olarak, kadın işçiler olarak bir araya gelerek başarabilmiştik. E, ve o fabrikada e, sendikanın muhatap alınması, işçilerin e, sorunlarının muhatap alınmasını sağladığımız an, işte o şalterin indiği, işi durdurduğumuz, işçilerin hem duygu birliği hem eylem birliği yaptığı ve kazandığı an benim için, benim hayatımda en önemli anlardan bir tanesiydi.
Çok da güzel bir başarı hikayesi üstelik anlattığınız, bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum. Ee, şartlar kadınlar için, özellikle bu emek mücadelesi verenler için kolay değil Türkiye'de. Ee, zaman zaman motivasyonumuz elbette düşüyor çünkü hayat en çok kadın için zor.
Sizin de böyle motivasyonunuzun azaldığı zamanlar oluyor mu? O zamanlarda kendinizi nasıl tekrar ayağa kaldırıyorsunuz?
Evet, tabii insanın kendini hep yeniden üretmesi son derece önemli. Doğru söylüyorsunuz. Zor zamanlardan geçiyoruz. Zor bir, zor bir ülkede yaşıyoruz. Antidemokratik uygulamalar her geçen gün artıyor. Tanık olduklarımız, her gün bu ülkede en az dört kadının cinayetlere kurban gittiği bir tabloda nefes almak bazen çok zor oluyor. Bazen böyle omuzlarınızın düştüğü anlar oluyor. Ben o anlarda ne yapıyorum? Ee, aslında dönüp yeniden mücadele içerisindeki kadınlara bakıyorum. Örneğin bir kadın cinayeti yaşandığında bu ülkenin seksen bir vilayetinde sokaklara çıkan ve gerçek adalet talep eden kadınlara bakıyorum. Ya da geride bıraktığımız yılda en az yirmi üç fabrikada sendikalaşma hakkı için düşük ücret dayatmasına karşı grevler ve direnişler yaşandı. Örneğin onlara bakıyorum. Mesela çok böyle e, moralsiz olduğum anda yüzümü Gebze bölgesine çeviriyorum. Gebze bölgesine çevirdiğimde örneğin Cumhurbaşkanı'nın yasak kararına rağmen grevlerini kararlılıkla sürdüren dört fabrikadaki, dört metal fabrikasındaki metal işçisi kadınlara bakıyorum. Hala biliyorsunuz Gebze'de e, az kaynak fabrikasında grevde olan işçiler var. Bunların yedi tanesi kadın. Onlara bakıyorum, onların direncine bakıyorum. Yağmurda, karda, soğukta, grev çadırında, yanı başlarında çocuklarıyla insanca yaşayacak bir ücret için direnen, mücadele eden, eşit bir yaşam, şiddetsiz bir yaşam için mücadele eden her bir kız kardeşim benim direnç kaynağım oluyor. İyi ki onlar var, iyi ki kadın dayanışması var, İyi ki yaşamın her alanında haklarına sahip çıkan işçi kadınlar var. Onların direnci var. Onlar bizi sağaltıyor. Yeniden yeniden yaşama olan inancımızı, umudumuzu diri tutuyor.
Peki, eee, şu an bu kameralar aracılığıyla kendini çok güçsüz hisseden ve topu elinden her an düşürmek üzere olan, fakat yeniden başlamak isteyen, hayata tutunmak isteyen bir kadına neler söylemek isterdiniz?
Evet. Biz hep şunu söyledik. Kadın mücadelesi yaşatır dedik. Burada yaşatmak sadece yaşam hakkı bağlamında ifade edilmiyor aslına bakarsanız. Evet, bu iktidar kadınları güçlendirmesi gereken mekanizmaları adım adım dağıttı. Bizi güçsüz bıraktı. Örneğin esnek çalışma tek başına düşük ücretler değildir aslına bakarsanız.
Tabii.
Güvencesizlik, güvencesiz çalıştırma koşulları aynı zamanda kadını eşine, babasına daha bağımlı hale getirir. Siz güvencesiz çalışma koşulları, güvencesiz yaşam koşulları altındaysanız eğer, uğradığınız şiddete itiraz etmek çok kolay olmaz.
Evet.
Bağımlılık dediğimiz tam olarak bu.
Hı hı.
Ee, böyle hissettiğimiz anlarda e, şunu yapmaya herhalde ihtiyacımız var. Bizi güçsüzleştiren politikalar üreten, e, bizi güçlendirecek mekanizmaları dağıtan e, siyasal anlayış karşısında mücadele eden kadınlar olduğu gerçeğini hiçbir zaman unutmamaya ihtiyacımız var. E, aslında dayanışma, e, direnç noktalarımız çok uzağımızda değil.
Hı hı.
Çünkü bugün bizim, bizim yaşadığımız hepimizin kendi evlerinde, kendi iş yerlerinde, örneğin bir öğretmensek okulda yaşadığımız bütün o sorun ve sıkıntıları aşmamızı sağlayacak şey hemen yanı başımızdaki kız kardeşimiz.
Doğru.
Dolayısıyla da bizi güçlendiren şey kadınların birbirleriyle kurduğu dayanışma ilişkileri, dayanışma ağları, örgütlü gücümüz. Biz hep şunu söylüyoruz, kadınların tek güvencesi mücadelesi. O zaman şunu yapmaya ihtiyacımız var.
Hı hı.
Eğer böyle içimize bir umutsuzluk çökmüşse, eğer omuzlarımız düşmüşse, eğer kendimizi güçsüz hissediyorsak hemen tezgah başımızdaki kız kardeşimize elimizi uzatalım. O olmuyorsa komşumuzun kapısını çalalım, ona elimizi uzatalım. İş yerinde, yaşadığımız mahallede, hayat nerede akıyorsa, nerede nefes alıyorsak bilelim ki sadece ve sadece bizim yan yana duruşumuz bizi güçlendirecek. Gerçekten hiç uzak değiliz. Bir e, omuz boyu kadar uzaklığımız var. Birbirimize elimizi uzatalım. Birbirimize dayanışma içerisinde olalım. Lütfen hepimiz birbirimize çok yakınız. Sayın kız kardeşim, sevgili kız kardeşim, sadece elini uzatman yeter. Asla omuzların düşmesin. Çünkü omuzların düştüğün andan itibaren sen geleceğe güvenle bakamayacaksın. Geleceğe güvenle bakmanın tek bir yolu var. Birbirimize güvenmek, birbirimize yaslanmak, birbirimize sığınmak.
Peki son olarak biraz daha böyle hani, e, şeker kaplamalı bir sekiz Mart, e, Dünya Kadınlar Günü mesajı, e, almak istiyoruz sona doğru.
Bu şöyle mümkün aslına bakarsanız, bunların hiçbiri kendiliğinden olmayacak. Ee, bunlar işçi kadınların, genel olarak emekçilerin, işçi sınıfımızın mücadelesiyle mümkün olacak şeyler. Yani biz hem ekonomik taleplerimiz için, hem politik, hem demokratik taleplerimiz için yan yana durmalıyız. Aslında sekiz Mart'lar da yan yana durduğumuz, neşemizle, kederimizle, isyanımızla, direncimizle yan yana durduğumuzu gösterdiğimiz günler. Umut aslında gerçekten uzakta değil. Bakın umudu Aramak için bu kentin organize sanayi bölgelerine bakmak yeterli. Bu kentin emekçi mahallelerine bakmak yeterli. Bu kentin sokaklarına bakmak yeterli. Çünkü bu kentin sokaklarında birbirinden güç alan, birbiriyle dayanışma içerisinde olan binlerce kadın var. O yüzden de özgür, eşit, şiddetsiz, sömürüsüz bir yaşamı birlikte kurabiliriz diyoruz. Tek güvencemiz de mücadelemiz, örgütlü mücadelemiz, dayanışmamız diyoruz. Umutsuzluğa kapılan her bir kadın arkadaşıma şunu söylemek istiyorum. Ee, bakın yoksulluk bu kadar derinleşmişken, baskılar bu kadar artmışken bu kentte kadın işçiler bir ayı aşkın süredir grev çadırında mücadele ediyorlar. Birbirlerinden güç alıyorlar. Eğer biz umut arıyorsak o grev çadırına bakalım. Eğer biz umut arıyorsak o grev çadırında işçi kadınlarla bir yudum çayı birlikte içelim. Bu Ramazan ayında iftarımızı onlarla birlikte yapalım. Dolayısıyla da şunu söylüyorum. Umut örgütlü mücadelemizde. Gelin iki bin yirmi beş sekiz Mart'ını insanca yaşayacağımız bir ülke için, insanca çalışma koşulları için, şiddetsiz bir yaşam için birlikte olduğumuz, sokakları kahkahalarımızla doldurduğumuz bir gün haline birlikte getirelim. Birlikte kazanacağız, birlikte değiştireceğiz, birlikte başaracağız. Yaşasın sekiz Mart.
Ee, Sayın Arzu Erkan, çok teşekkür ediyoruz. Bize tekrar sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nüzü kutlarız efendim.
Ben teşekkür ederim.
Onlarsız hayat düşünülemez. Hayatımızın her anında onların emeği var. Güçlü yarınlar, güçlü kadınların eseridir. Beş nesildir kuşaktan kuşağa hep daha iyi olmayı hedefleyen Namet, kırk bir Kadın, kırk bir Başarı hikayesini sundu.